Ali Sami Yen Spor Kompleksi'ne hoş geldiniz. Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Oktay Çelik. Bugün yine bomba bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün harika bir video çekeceğim size. Bugün bilin bakayım nereye gidiyorum. Bugün tahmin edin. Bugün İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'da Galatasaray Kasımpaşa maçına gideceğim. Harika bir tribün atmosferini çekeceğim orada size. Ultra Aslan'ı. Harika bir video olacak. Çok güzel eğleneceğimi düşünüyorum. Arkadaşlarımla birlikte güzel bir serüven olacak. Az sonra arabaya bineceğim ve güzel video olacak. Şu an arkadaşlarımı bekliyorum. Terminaldeyim. Arabayla beni alacaklar. Daha sonrasında verin İstanbul. Evet, şu an yoldayız. Arkadaşlarla birlikte İstanbul'a doğru ilerliyoruz. Ne düşünüyorsun Emre abi maç hakkında?
Evet arkadaşlar, Arma aşkı hiçbir şeye benzemez değil mi Oktay?
Evet, peşindeyiz.
Peşindeyiz. Armamız için peşindeyiz. Yollardayız. İnşallah sağ salim
İnşallah Allah'ın izniyle stada varacağız.
İstanbul'a varacağız. Takımımızı desteklemeye gidiyoruz. Onun için yola çıktık. İnşallah şampiyon olacağız bu sene.
İnşallah.
Bir de bu akşam şöyle Aşkın Olayım şarkısını çaldırırsak 10 numara değil mi?
Çok iyi olur. Çok seviniriz.
Aynen öyle.
Arkadaşlar şu an yolda durduk. Fotoğraf çektiriyoruz.
Fotoğraf çekilmek için.
Aynen. Burası neresi abi tam olarak?
Burası şu an Devrek'le Mengen arası bir yerde. Ben de tam bilmiyorum mevkiyi de.
Aynen ama
Ama Mengen'e bir şey kalmadı. Oradan çekmiyor aynen.
telefon çekmiyor burada. Bir sıkıntı var, evet. Bir sıkıntı var.
Bir sıkıntı var.
Fotoğraf falan çekindik. Araçlar falan geçerken korna falan çalıyorlar.
Mengen'den sonra
Çok hoşuma gitti. Bir araç geçerse inşallah korna çalar ama araç da geçmiyor ki abi. Nasıl gidiyorsa.
Yeni Çağ, oradan ver elini otobandan İstanbul.
İstanbul. İnşallah. Şöyle diyorum abi. Sadece Galatasaray.
Şöyle yapalım.
Evet. Şu an İstanbul'a giriş yaptık. Şu an Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne doğru ilerleme yapıyoruz.
Ama hava maalesef değil mi Oktay?
Evet.
Yani inşallah maç saatinde hava böyle olmaz.
İnanılmaz derece çok kötü ve yağmurlu. İnşallah maç saatinde hava bu şekilde olmaz. İnanılmaz derecede bir yağmur başladı. Çok değişik bir hava durumu var İstanbul'da.
Ama tahminlere göre yani maç saatine yakın havanın açacağını gösteriyor şey ama tahminler o yönde yani. Telefonun hava durumundan da baktım. Yani bir sekme olmazsa
İnşallah maç saatine göre maç saatinde hava durumu çok iyi olur. Umarım hava bu şekilde ilerlemez. Az sonra görüşürüz.
o da bizim şansımıza yani.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an FSM Köprüsü'ndeyiz. Değil mi abi? Burası FSM Köprüsü olarak geçiyor.
Aynen.
Şu an FSM Köprüsü'ndeyiz.
Stada bir 3-4 kilometre kaldı.
Evet, sırada çok az bir yolumuz kaldı. Şu an burada inanılmaz derecede bir yağmur var. Maç saatine göre yağmurun gideceği söyleniyor ama inşallah gider. Ama ondan önce çok güzel bir hava vardı. Hava gerçekten çok ılıktı. Tişörtle gezebilecek bir havaydı. Ama az kaldı ya. Az önce çok trafik vardı. İnanılmaz derecede trafikteydik az önce. Şu an sırada doğru ilerliyoruz. Vadi İstanbul'da güzel bir yemek yiyeceğiz inşallah. Varabilirsek. Daha sonra statta, atmosferde karşı karşıya olacağız.
İle karşı karşıya.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi'ne hoş geldiniz. Welcome to cehennem. Evet, şu an Vadi İstanbul'dayız. Vadi İstanbul'a geldik. Burada yemek yiyeceğiz ve birkaç alışveriş yapmayı düşünüyoruz arkadaşlarla birlikte. Daha sonrasında Vadi İstanbul'da buraya gezeceğiz. Benim daha ilk gelişim ve Ali Sami Yen Spor Kompleksi'ne Nef Stadyumu'nun ilk gelişim. Vadi İstanbul'a ilk gelişim. İstanbul'a birçok kez geldim ama Vadi İstanbul'a hiç daha gelmemiştim. Güzel bir serüven oluyor benim için. Maçı da biraz sonra heyecanla gireceğiz inşallah.
Benim de stada ilk gelişim Oktay'cığım.
Evet.
Yani bizim kısmetimiz, bizim şansımıza inşallah bu akşam kazanan taraf biz olacağız inşallah.
Paylaşacağız. İnşallah.
Öyle ümit ediyoruz. Goller kimden gelir?
Benim tahminim şu yönde. Kerem Aktürkoğlu atacak ve icardi atacak.
Ben de bir tane Icardi.
Ve Zaniolo atacak. Oynar. 3-0.
İkinci golü de kim atar? Kerem atar diyor.
Kerem 2-0 diyorsun.
Aynen.
Benim dediklerim Kerem ilk başta, Icardi ve Zaniolo. Evet, şu an arkadaşlar Vadi İstanbul'a çok yakın bir arkadaşıma denk geldim. İlkokuldan beri arkadaşım. Onunla haberleştik, görüştük ve şu an yanıma geldi. Evet kanka.
Abi hoş geldin.
İyisin. Hoş bulduk kanka.
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Ben de teşekkür ederim. Seni beklerken alışveriş yaptım kanka oraya.
Ya ne aldın bakayım, güzel mi?
Vallahi güzel bir şey aldım.
Abi güzelmiş kanka.
Bu yaz haki yeşil mi diyoruz? Ne diyoruz?
Aynen AK yeşil diyoruz.
<laughs>
Yeni video mu var?
Şimdi yeni video var. Maç video yapıyorum kanka.
Aha.
Hatta seni de araya katmak istedim. Sen de çık hem görün maksadında. Güzel bir şey olsun dedim. Sen iyisin. Asker yeni geldi arkadaşlar bu arada. <laughs>
O psikoloji yapmaya çalışıyorum şu an. İyi.
Zımba gibi asker şu an. <laughs>
İyiyim kanka ya. İşte sen geldin, aradın beni. Şimdi bakalım maça gideceğiz. Ne olacak, ne bitecek?
Vallahi yeneceğiz.
Ha, iddia mı yapsak, ne yapsak ha?
İddia oluyor.
<laughs> Kim kazanır? Ha, ona göre para basalım.
Galatasaray. Kanka sence Galatasaray kaç gol atar? Golleri kim atar? Sana onu sorayım.
Kanka hiç alakam yok ama.
Alakam yok.
<laughs> Aynen futbolu falan bıraktım ben.
Ama yener mi Galatasaray?
Yener gibi.
Bence de yener.
İddia varsa işin içinde basarız yani kanka, anladın mı?
<laughs>
O zaman maçta görüşmek üzere.
Anladım kanka. Evet, maçta görüşürüz. Kendinize bakın. Evet arkadaşlar, şu an Nef Stadyumu'nun önündeyim. Ali Sami Spor Kompleksi'nin önünde. İlk tecrübem, ilk deneyimim. Harika bir atmosfer var burada. Arkadaşım size etrafı gösterecek az sonra. Herkes, bütün herkes burada.
Aleykümselam.
İnanılmaz bir atmosfer. İçeri girince nasıl olacak çok merak ediyorum. Stadyum nasıl? Burada bir arkadaşımla karşılaştım. Eski bir arkadaşım, eski dostum, ilkokuldan arkadaşım Erkan Güven. <laughs> Kanka gel buyur. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, seni sana kardeşim.
Ben deyim kanka. Hoş geldin. Maçı birlikte izleyeceğiz.
İnşallah.
Kim yenecek kanka? Galatasaray mı Kasımpaşa mı?
Tabii ki Galatasaray.
Kanka golleri kim atar?
Icardi kesin. Kesin Icardi atar yani.
Kaç kaç biter maç?
Tahminim 3-1.
3-1. Tahmin alayım kanka golleri kim atacak bakalım.
Icardi. İki tane garanti Icardi var yani.
Başka?
Yine atarsa Oliveira atabilir.
Oliveira mı?
Evet.
Benim tahminim 3-0 olarak bitecek diye düşünüyorum. İnşallah 3-0 biter. Kerem Aktürkoğlu, Icardi ve Zaniolo. İnşallah. Az sonra stadın içinde görüşürüz.
Aynen, sağ ol.
Evet arkadaşlar, şu an stada giriş yapacağım. Nasıl bir atmosfer olduğunu göreceğim ilk defa sizinle birlikte. Stada girdim. Aman Allah'ım, çok süper.
Şöyle söyleyeyim, hiç dışarıdan yani televizyondan görüldüğü gibi değil, müthiş bir atmosfer var. Hatta buraya gelip görmeniz lazım ya, müthiş bir atmosfer. Yani şu an çok büyülendim burada. İnanılmaz bir atmosfer var. Bayıldım. Ya anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Gelip burada herkesin görmesi lazım. Kesinlikle müthiş bir yer ya. Kelimelerle şu an hitap, yani dökemiyorum kelimeleri şu an. İnanılmaz. Bakar mısınız ya şuraya? Bir de depremzedeler için her bir dakikada taraftarımız tezahürat yapacak. Bunun da bilgisini vereyim. Ve ilk kendi sahamızda, depremden sonra ilk kendi sahamızda ilk maçımız. Onun da ayrı bir özelliği var. 85 milyon tek yürek. Beraberiz sonsuza dek. Atmosferle ve bu sloganla Ultra Aslan güzel bir sloganla maça başlayacak. Bravo takım!
5 numara Lucas
Torreira!
7 numara Aktürkoğlu.
İstiklal! Şu an statta inanılmaz bir atmosfer var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ultra Aslan içerindeyiz. İnanılmaz derecede bağırıyorlar şu an. Emre abi ne düşünüyorsun Emre abi? Oley! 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 İnanılmaz derecede şu an tezahürat yapıyorlar. Gol ya! Oo! Müthiş bir gol kaçtı. Arkadaşlar gördünüz, müthiş bir gol kaçtı. Evet arkadaşlar, şu an ikinci yarı başladı. Oyuna Zaniolo girdi. Yunus Akgün değişikliğiyle başlandı.
60'a kadar falan golü bulabilirsek Oktay.
Ya 60'a kadar bence golü buluruz diye düşünüyorum. Şu an Kasımpaşa atak yapıyor.
İnşallah. Eyvah.
Oo, dışarı. Dışarı.
Offside, offside.
Offside, evet offside. Oyun işte Zaniolo girdi. Bence Zaniolo bir fark yaratacak gibi geliyor. Zaniolo çünkü kaliteli bir futbolcu. Çünkü Yunus orada ortada pek oyun kuramadı. Ama Zaniolo bir fark yaratacak. İçime doğuyor. Zaniolo gol atacak bu akşam. Sağ taraftar dinleyin.
Kaldır Galatasaray'ı.
Gol gelecek. Gol! Gol! Zaniolo attı! Gol! Gol! Zaniolo attı! Zaniolo attı! Müthiş bir gol attı şu an Zaniolo. Evet, çabuk! Adam transferi gösteriyor arkadaşlar.
İşte bu. 14. galibiyet, 14. Üst üste şampiyon olduk. Kralı oldu. Şu an Nicola Zaniolo Ultra Aslan bayrağını aldı ve sallıyor.
Evet, Oktay'cığım.
Evet Emre abi. <laughs> Ne diyorsun?
İlk defa geldik stada.
Evet. Biz ilk defa geldik.
Yani biz Enes gitti tabii de 2-3 defa.
Tabii.
Kazandık. Yani 1-0 kazandık. Olsun. 1-0'da 3 puan.
Tabii ki de.
5-0'da 3 puan. Şimdi ara verilmişti biliyorsun lige. Bir 35 gün, 36 gün.
Evet, evet.
Yani bu aralar, aradan dönüşte her zaman her takım için oyun zordur, futbol zordur. Ama biz kötü oynamadık. Yani çok iyi de değildik ama fırsat da vermedik Kasımpaşa'ya. Biz emin adımlarla yolumuza devam ediyoruz.
Tabii, tabii ki de.
Ben bu saatten sonra da pek Galatasaray'ın liderliğini bırakacağını düşünmüyorum.
İnşallah.
Sesimiz biraz kısıldı ama değdi bence, değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle değdi.
Atmosfer, stat, taraftarlar
Atmosfer, şöyle söyleyeyim, çok güzel bir atmosferdi. Ben ilk defa böyle bir atmosfere şahit oldum.
mükemmel.
Bu kritik zirve yarışında Galatasaray gerçekten çok güzel savaşarak bu 3 puanı aldı. Ben Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Galatasaray taraftarı olduğumuz için çok mutluyuz.
Şimdi zaten biliyorsunuz yani bizim buraya kadar gelmemiz kesinlikle tesadüf değil.
Tabii ki de. Kesinlikle değil.
Alnımızın akıyla buralara geldik. Bu saatten sonra da ben hani yol kazası olacağını düşünmüyorum.
Tabii ki de.
Emin adımlarla şampiyonluğa ilerliyoruz. Arabamız burada arkadaşlar.
Evet.
Artık biz dönüş yoluna geçeceğiz.
Evet.
Yeni videolarla. <laughs> Kafanı sen yap istersen.
İnşallah yeni videolara geleceğiz arkadaşlar. Bu arada 63 yıllık Beşiktaş'ın galibiyet serisini biz aldık. Biz elimizde bulunuyoruz. Şu an en fazla galibiyet serisine ulaşmış takım Galatasaray. O yüzden ben şu an çok mutluyum. Adam akıllı şimdi yemek yiyeceğiz, değil mi Emre abi? Ondan sonra güzel yolumuza devam edeceğiz ve verenin bağırtını yiyeceğiz. O zaman az sonra kadar görüşmek üzere. Sesim kısık, anlayabilirsiniz. Sesim kısık. Çok fazla konuşamıyorum. Görüşmek üzere tekrardan. Evet arkadaşlar, şu an eve geldim. Saat 5.30-6 civarı. Evdeyim. Çok yorgunum, inanılmaz derecede uykum var ve sesim de zaten şu an kısık, anlayabiliyorsunuzdur. Artık ben yatacağım. Videoyu sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Daha güzel videolar için abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.